Beni ağlatma, beni ağlatma. Gel hilal kaşlım otur karşıma, elbet bir gün gelir senin başına. Mevla'yı seversen Allah aşkına, bana sevdaları elde aratma. Bana sevdaları elde aratma, elde aratma. Düşmüşem aşkına Kerem misali, sevdalı gönlüne olmuşum deli. Gönlümün sahibi ey güzel veli, seviyorum diye beni ağlatma, beni ağlatma. Düşmüşem aşkına Kerem misali, sevdalı gönlüne olmuşum deli. Gönlümün sahibi ey güzel veli, seviyorum diye beni ağlatma, beni ağlatma.
Evet, VTR'mizi de seyrettik.
Evet.
Bu haftada zamanın nasıl geçtiğini evet anlamadık.
Çok çabuk geçti ya.
Nisa'ya teşekkür ediyoruz.
Hemen.
Ben teşekkür ederim.
Hemen Nisa vedanızı alalım.
Ekin TV ailesine çok teşekkür ediyorum. Gamze Hanım, Abdullah Bey, çok teşekkür ederim beni konuk olarak aldığınız için, ağırladığınız için.
Senin de kasetin hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ayağına sağlık. Biz
Sağ olun. Ben
Başarıların devamını
teşekkür ederiz.
teşekkür ederim.
diliyoruz. Abdullah Bey.
Ben de tüm Türkiye'yi buradan hayırlı akşamlar diyorum. Diyarbakır, Çüngüş, Çermik, Ergani. Biliyorsun Çermik, Çüngüş Salı günü akşam olduğu zaman ilçe başkanları olsun, başkanlarımız, dernek başkanlarımız olsun hepsi böyle kitleniyorlar televizyonlara, bizleri izliyorlar. Hepsine buradan kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum ve herkese hayırlı akşamlar diyorum.
Evet, efendim bu salı akşamı da bizleri yalnız bırakmadığınız için yurt dışından gerekse yurt içinden şu anda ekranları başlarında bizi seyreden tüm konuklarımıza sonsuz teşekkürler ediyoruz. Haftaya salı günü görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Dostça kalın. Güzel bir Karadeniz türküsüyle veda edelim. Hiç Karadeniz yöresinden okumuyorduk. Güzel bir Karadeniz türküsü gelsin.
Buyurun, sen de kalk.
Ayağa kalk da.
Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, ordunun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni ellere, Konya üstüme kalsa, sürmelim ama. Vermem seni ellere, Konya üstüme kalsa, sürmelim ama. Oy Mehmet'im, Mehmet'im, sana küstüm demedim. Oy Mehmet'im, Mehmet'im, sana küstüm demedim. Beni sana kesmişler, vallahi ben bilmedim, sürmelim ama. Beni sana kesmişler, vallahi ben bilmedim, sürmelim ama. Ordunun dereleri karayosun bağlıyor, ordunun dereleri karayosun bağlıyor. Kalk gidelim sevdiğim, anam evde ağlıyor, sürmelim aman. Kalk gidelim sevdiğim, anan evde ağlıyor, sürmelim Aman. Oy Mehmet'im, Mehmet'im, sana küstüm demedim. Oy Mehmet'im, Mehmet'im, sana küstüm demedim. Beni sana kesmişler, vallahi ben bilmedim. Sürmelim ama. Beni sana kesmişler, vallahi ben bilmedim. Sürmelim ama.
Evet, bu arada hemen kazanan talihlimizi açıklayalım arkadaşlar programın sonunda.
Süper, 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 süper.
Deterjan kazanan talihli Nevi Mutlu İstanbul.
Kimmiş? İstanbul. Nevi Mutlu'ya verdik.
İstanbul'a çıktı.
Sesimizi gitti. Hayırlı olsun.
Haftaya da inşallah
Pari Deterjan'a Yakup Bey'e teşekkür ediyoruz buradan.
birkaç evet koli göndereceğiz.
Evet.
Efendim sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Gamze Özçelik'i ekstralarınızda, düğünlerinizde, nişanlarınızda ve toplantılarınızda görmek istiyorsanız 0532 243 70 34 0532 243 70 34 nolu telefonu arıyorsunuz. Hoşça kalın, her şey gönlünüzce olsun.